Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Dört yıldır bu işi yapıyorum.
Meryem Hanım, biliyorsunuz Şanlıurfa'da sıcaklıklar etkisini göstermeye başladı. Güneş kremleri neden kullanılmalıdır?
Güneş kremi güneşin zararlı ışınlarından bizi korur. Ultraviyole ışınları cilt üzerinde kanser riskini arttırabilir, lekelenmeler olabilir, ciltte kalıcı hasarlar olabilir ve en önemlisi de e, foto yaşlanmaya neden olabiliyor. Güneş kremi kullandığımız zaman bu riskleri azaltmış oluyoruz ve kendimizi korumaya almış oluyoruz.
Peki güneş kremi ne zaman ve ne sıklıkla uygulanması gerekir?
Güneş kremi dışarı çıkmadan yirmi ya da otuz dakika önce kullanılmalı. En ideal olanı iki saatte bir yenilenmeli. E, havuza girme ya da işte yüzünüzü yıkadığınız zaman terleme, havluyla silme gibi işlemlerden sonra kesinlikle yenilenmelidir. Bu e, koruma devamlılığını arttırır tabii ki.
Peki güneş koruma faktörü ne anlama gelir? Hangi S P F tercih edilmelidir?
E, S P F güneş korumanın faktörüdür. Yani hani ne kadar zaman diliminde koruduğunu gösterir. E, normal şartlarda otuz S P F yeterlidir. Ama deniz, açık hava gibi aktivitelerde ve özellikle Urfa gibi sıcak bir ilimizde kesinlikle S P F elli kullanılmalıdır.
Peki güneş kremi sadece yazın mı kullanmalıyız?
Hayır, tabii ki güneş kremi bütün yıl boyunca kullanılmalı. Yağmurlu, bulutlu havalarda bile güneşin zararlı ışınlarını alıyoruz. O yüzden yaz kış kullanılmalı.
Güneş kremi kullanırken yapılan en yaygın hatalar nelerdir?
En yaygın hataların, hatalardan en önemlisi çok az miktarda kullanmak ya da çok fazla miktarda kullanmak, e, ya da sadece yüz bölgesine uygulamak. Aslında vücudumuzun geri kalan bölgelerini de güneşten korumalıyız. Özellikle yüz ve boyun bölgesi.
Sahte güneş kremleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu ürünler nasıl ayırt edilir ve neden tehlikelidir?
E, sahte güneş kremleri e, yeteri kadar koruma sağlamayabilir. Aynı zamanda cilt üzerinde ciddi hasarlar bırakabilir. O yüzden kesinlikle güvenilir bir eczaneden ya da güvenilir bir satıcıdan almamız gerekiyor. Firmaların kendi sitelerinden alabiliriz, temin edebiliriz. E, zaten fiyatlarından, yapısından ya da kutusundan da belli oluyor.
Fiyatları ortalama ne kadardan başlıyor?
Yani ortalama sekiz yüz liradan başlıyor, iki bin liraya kadar da çıkıyor. Markaya göre değişiyor tabii ki bu. Aslında dışarı çıkmadan sabah on beş yirmi dakika önce kullanılması gerekiyor. Gün içerisinde de yenilenmesi gerekiyor. Dediğim gibi hani tazelemek her zaman korumasını arttırır. Güneş kremleri sadece gündüz rutininde ve rutinin son aşaması olarak kullanılır. Gündüzleri kullanılır. Çünkü gece boyunca, yani gün boyu güneşten bizi koruduğu gibi gece de cildimize zarar verir. Gece güneş kremi kullanılmaz.